Ceylanpınar Belediye Başkanı Menderes Atilla, Semerkant Vakfı Ceylanpınar temsilciliğinin düzenlediği kermesi ziyaret etti.
Semerkant Vakfı Ceylanpınar Temsilciliği çarşı merkezde bulunan Gençlik Parkı'nda bugün itibariyle kermes başlattı. Kermesin ilk gününde açılışı Ceylanpınar Belediye Başkanı Menderes Atilla yaptı.
Genellikle bulmaktır. Kermes harcarken kazanmaktır. Kermes
İlçe başkanımızla, ilçe yönetimimizle, belediye meclis üyelerimizle ve Ceylanpınar halkıyla beraber Semerkant Ceylanpınar temsilciliğinin açacağı olan kermeste bulunuyoruz. Açılışını birazdan yapacağız. Allah hayırlı uğurlu etsin. Ve Ceylanpınar önce en başta Semerkant Vakfı'nın kurucu üyelerine, mütevelli heyetine teşekkür ediyorum. Ceylanpınar temsilciliğinde görev alan tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun diyorum. Çok güzel hizmetleri vardır.
Açılışın ardından kermes alanı gezen Başkan Atilla kermeste görev alanlarla sohbet etti.
Hayırlı kabul etsin. Ellerinize sağlık. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şeker oranı yok.
Sen mi yapmışsın?
Şeker yok.
Ortam olarak bilemiyoruz.
Allah yıkbal ecirkum inşallah.
Dondurmacı.
Evet.